Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine tabii ki de oynuyoruz bir Brawl Stars. Arkadaşlar geçen yirmi yirmi bir izlenme gelmiş. Biz şimdi yenilerin, yeni savaşçılar denemeye çalışacağız sizlerle beraber. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle yeni eğlencesine oynayacağız. Yani çift hesaplaşma aynen. Şimdi bakalım nasıl oynuyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Şimdi mi daha güzel oynuyorum? Geçen bölüm mü? Bir sonraki bölüm mü?
Rosa is my name, Botany's my game.
Yoksa bir sonraki bölüm mü? Bayağı dört beş bölüm çektim rahat. Haberiniz olsun.
You're a delight.
Hayır, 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 hayır. Hayır olmaz, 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 hayır. Hayır ya. Olamaz. Arkadaşlar gördünüz. Hayır, hayır. Aa, aferin, aferin oğlum, aferin oğlum. Arkadaşlar aldı onu. Aa, aferin. Hadi yenersin, hadi yenersin, hadi yenersin. Hadi arkadaşlar ben durdum, ben durdum. Hadi, hadi. Gücümü kullanacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar şunu öldüreyim. Ay ya, özel gücümü yanlış yerde kullandım. Şurada can dolduracağım. İnşallah yenerim. Oba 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 oba, hadi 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 hadi. Arkadaşlar öldü. Arkadaşım hadi ölme lütfen, sen ölme. Ben öldüm, sen ölme. Arkadaşlar o ölürse biterim gerçekten. Bitersem de kötü olur. Hadi bir geldi.
Hello, hello, hello. Don't bother.
Arkadaşıma yazık ya. Olan bana oluyor. Ay, olan arkadaşıma oluyor arkadaşlar. Vay be. Arkadaşım ölme lütfen, ölme lütfen, ölme. Bak lütfen ölme, geliyorum. Geldim oğlum.
Rosa is my name, Botany's my game.
Sen gel, sen gel. Baba.
Don't bother.
Geleyim, adamsınız, adamsınız, adamsınız.
Ah, fungus.
Hayır ya. Arkadaşlar galiba bu bölgeye sıkacaklar. Arkadaşım orada bölge olabilir. Çünkü bura, aa bak buraya sıktı. Buraya olabilir. Hayır oraya sıkacak. iki, bir, aferin.
Yes arkadaşlar yendik. Ama ben hepsini arkadaşımın emeği diyorum. Çünkü hepsi arkadaşımın emeği. Evet. Bir görev yaptık. Şimdi kimi deneyelim? El Primo var, Frank var. Arkadaşlar sizinle tabii ki de çift hesaplaşmada bunu deneyeceğiz. Şimdi deneyelim. Bu arada Brawl Stars devamı için abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Abone olup like atarsanız daha da devamı gelecek. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars'ları izlemiyorum. En çok izlemeyen en son attığım Brawl Stars'ları Evet arkadaşlar şu anda iyi bir grupuz. El Primo arkadaşım, Asi A. Arkadaşlar bu arada benim grubuma katılmak isteyenler Afro Kral'a gelebilirler. Gelebilirler. Evet arkadaşlar o da gitti. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet evet evet. Yes. Arkadaşlar yendik. Budur. Birinci olduk. Tamamdır. Bunu yendik. Şimdi kiminle oynasak? Bence seninle oynayalım. Arkadaşlar siz de önerin hangi savaşçıyla savaşayım. İsterseniz Shelly ile bile savaşırım. En kötülerle bile savaşırım. Ben bu oyunu severim ama Dynamike'la oynamayı bilmiyorum yani. Dynamike'la oynayamam. Aşırı oynayamam. Gerçekten oynayamam. Hayır hayır hayır. Arkadaşım yaşıyor Allah'tan arkadaşlar. Ortaya dalmayacaksın abi. Ama ben dalıyorum. İşte bu bende sıkıntı arkadaşlar. Hadi yenmem lazım bunu. Hadi hadi hadi. Al şunu al al al. Ben geliyorum. Evet. Göreceksin göreceksin. Gel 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 gel. Hayır hayır hayır. Hiç zamanı değil. Hiç zamanı değil. Kardeşim. Bunu öldürdüm. Bence. Evet arkadaşlar onu aldık. Hoppa. Hayır arkadaşlar. Almam lazım bu maçı. Hayır hayır arkadaşım ölme. Arkadaşım ölme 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 ölme. Ben geleceğim bekle.
Hayır ya, öldüm. Arkadaşlar ya, yenemedik. Evet. Şimdi kimi denesem? Şimdi depremci seni deneyeceğiz.
Situation.
Bakalım depremci nasıl oynuyor. Gerçi depremciyle oynadık arkadaşlar da. Yani
I'll fix this situation.
şöyle gel bakalım oğlum, gel gel. Evet arkadaşlar, bu ikisi takımda aldık. Ama bayağı da canımız gitti, haberiniz olsun. Hadi ya. Gelin de görelim. Yaklaşan ölür abi bana. Hayır ya, öldüm öldüm öldüm. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar arkadaşım ölmedi, yaşadı. Hadi hadi hadi. beş, dört, üç, iki, bir, geldim geldim. Kalbim. Aldım onu da. Ben yenilirsem arkadaşım yenecek. O kadar güçlüyüz. Evet arkadaşlar, şurada bir tane var. O alınmadıysa tamam, burada değiller. Tamam, bunu da aldık mı? yedi bin dört yüz elli. sekiz bin iki yüz elli oldu şimdi. Demek ki orada biraz bir işler dönüyor arkadaşlar. Arkadaşım saldırdıysa aha orada birisi var. Evet arkadaşlar. Evet, dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Ölmek bilmiyor kalbim. Evet arkadaşım bu sefer doğuyor. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Hayır, ölme zamanı şimdi değil. Roket oraya düşer. Yendik arkadaşlar. Birinci biz olduk. Evet, yenmemiz lazım. Şimdi aldık bunu. Kimle denesem? Colt, seni deneyeceğim. Arkadaşlar bayağıdır Colt'u denemiyorum.
Sorry, noob.
Tamam, bunu deneyelim. Şovuz biz. <laughs> Evet, çift hesaplaşma aldık. Şöyle gidelim. Bu arada tek, tek hesaplaşmalar için de bekliyorum yani, yorumlara yazarsınız tek hesaplaşma.
Brawn and beauty.
Ben de tek hesaplaşma yapacağım. Bu arada dediğim gibi bana yorum yapanlara her zamanki gibi kalp atıyorum. Haberiniz olsun.
No way!
Evet. Güç mü doluyor anlamadım. Hayır ya. Koltuğum. Lütfen yenilme. Hayır arkadaşlar, yenilmenin hiç zamanı değil. Çok fazla görünmez bir kişi oldu. Hiç konuşmuyorum ben işte de. Hayır orada. Arkadaşlar bu arada bu mermi işine yarıyor, işe yarıyor. Yorumlara yazar mısın? Ben anlayamadım. Belki mermi falan dolduruyordur. Hayır ya, görmedim onu. Adama bakıyoruz, halbuki bana tuzak kuruyor adam. Oo bak burada bir tane daha tuzak kurulabilir bize. Bakın koruyorlar. Ben geldim kardeşim.
Too pretty for pain.
O da oldu. O oluşursa biraz daha iyi olacak arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Oynamamız lazım. Yenildiler. Yenilmek aklımdan geçmedi. Yenildik arkadaşlar.
Time for trouble.
Şimdi bakalım kimi seçelim. Şöyle bakalım. Şunu seçelim. Gel bakayım. Evet. Şuradan bir kutu alalım. Ortaya dalmayacağım arkadaşlar. Ortaya dalınca oluyor. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle aldım. İkisini birden alınca o nasıl bir at? Eren buraya gelmiş. Kutucuklar savaşına gelmiş. Hayır arkadaşlar, hiç ölmenin zamanı değildir. İlla ki buralara geleceksiniz. Evet, onu da öldür. Evet. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hmm. Biraz sıkıntı yapacağız.
Aldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada ova. Evet, o öldü. Hayır ya, birinci olabilirdim. Evet arkadaşlar, şu anda olamadım. Arkadaşlar böyle bir videoyu beğenmişsinizdir umarım. Abone olup like atın. Bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşım olmak isterseniz arkadaşım olabilirsiniz. Yorumlarınıza kalp atacağım. Dediğim gibi izlemeler de gelsin. Abone olup like atmadan videoları izlemeyin diyorum. Bence size tavsiyem. Bugünkü videom bu kadardı. Daha da böyle videoların için, bu tarz videolar için abone olup like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Görüşürüz.